Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu ve selam aleyke ya Resulallah. Esselatu ve selam aleyke ya Habiballah. Esselatu ve selam seyyidena evveline vel ahirine ya Nebiyallah. Dostlar, bu hafta da bizleri gönüllerde ve görüntülerde buluşturan Allah Azze ve Celle sonsuz hamdü senalar olsun. Allah'ın selamı cümle peygamberlerin, cümle inananların ve cümle müminlerin üzerine olsun. Peygamberler ile olan serüvenimiz tüm hızıyla devam etmekte. Musa Aleyhisselam ile yolculuğumuz devam ediyor. Beraberliğimiz, birliğimiz, birlikteliğimiz devam ediyor. Beraberliğimiz, birlikteliğimiz dedim. Çünkü bizler bu Musa Aleyhisselam'ın hikayesini dinlediğimiz zaman yanında olan o erler gibiyiz. Ona inanan, ona iman etmiş yoldaşlar gibi hissedelim kendimizi. Çünkü bizler Amentu'da peygamberlerin hayatına, peygamberlerin varlığına, onların yaşantısına iman edenlerdeniz. O yüzden Musa Aleyhisselam'ın o yaşayışında, kah fırtınalı tozlu yollara girişinde, kah Firavun ile karşılaşmasında, kah çobanlık yaptığında onun yanında olup o teneffüs ettiği havayı teneffüs etmeye çalışalım İnşallah. Hadi bismillah. Çünkü şunu da ekleyelim sözümüze. Musa Aleyhisselam gerçekten de Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetini hem çok seviyor hem de çok şefaat etmiş, himmet etmiş bir peygamberdir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'tan döndüğü zaman ya Resulallah dedi, ey Salih kardeşim dedi, Allah senin ümmetine neyi farz kıldı? Allah Resulü de Allah Azze ve Celle ümmetime namazı farz kıldı. Kaç vakit? elli vakit. elli vakit dostlarım. Biz şu an namazı beş vakit kılıyorsak e, Musa Aleyhisselam'ın bize ettiği şefaat merhamet iledir aslında bir yönüyle de. Çünkü dedi ya Resulallah, senin ümmetin bu elli vakiti kaldıramaz, ağır gelir. Sen Rabbine münacat et de bunu düşürsün biraz. Allah Resulü münacat etti, kırk oldu, otuz oldu, yirmi oldu derken en nihayetinde beş vakte düştü. Musa Aleyhisselam onu da istemedi. Ya Resulallah dedi, senin ümmetine bu bile ağır gelir. Allah Azze ve Celle'ye yalvar da bunu biraz daha düşürsün. Allah Resulü ya Musa dedi, artık benim yüzüm yok. Yani beş vakit namaz kılıyorsak ki beş vakit bile maalesef ümmete ağır gelmekte. Allah Azze ve Celle namazı şevk ile kılanlardan eylesin bizi. Yani Musa Aleyhisselam'ın ümmeti Muhammed'e, Allah Resulü'nün ümmetine çokça muhabbeti var ve aynı zamanda da e, şefaati, himmeti de olmuştur. Haydi Bismillah. O kutlu peygamberin yanında soluduğu havayı solumak üzere bir yola çıkalım. Dostlarım, Musa Aleyhisselam artık Medyen şehrinde Şuayb Aleyhisselam'ın kızı ile de evlenmiş.
Şimdi Musa Aleyhisselam Şuayb Aleyhisselam'a sekiz yıl boyunca çobanlık yapacak ya. Şuayb Aleyhisselam kızına, kızım asalarımın olduğu yerden bir asa alıp ve getir dedi. Kızı yani Musa Aleyhisselam'ın eşi olan Safura annemiz de Şuayb Aleyhisselam'ın asaların olduğu yere doğru gitti. Şuayb Aleyhisselam da aynı zamanda rivayete göre de dostlarım peygamberlerin asaları bulunurdu. Yani bazı peygamberlerin asasını Allah Azze ve Celle melekleri tarafından Şuayb Aleyhisselam'a yetiştirmişti. Kızı o asaların olduğu yere gidip şöyle perdeyi açınca babasının asaları olduğu bölüme emanet olan asalar başka bir bölümde, babasının asalarının olduğu bölüm başka bir yerde, böyle birbirinden ayrılmış bir vaziyette. Kızı elini attı, o asalardan birini alıp getirdi. Şuayb Aleyhisselam asayı görünce onun emanet asalardan olduğunu anladı. Kızına dedi ki bunu götür, yerine benim asalarımdan birini getir. Emanet olan asalardan getirme. Safura annemiz asayı aldı, tekrar asaların olduğu yere gitti. Onu bıraktı, başka bir tane aldı ama elindeki asa yine aynı asa. Şuayb Aleyhisselam asayı görünce kızım dedi, bu emanet olunan asalardandır. Bunu geri götür de benim asalarımdan birini getir. En nihayetinde dostlarım üç dört defa bu olay böyle cereyan edince Şuayb Aleyhisselam artık o asanın Musa Aleyhisselam'da olması gerektiği kanaatine vardı. Musa Aleyhisselam'a asayı verdi. Musa Aleyhisselam asayı tutunca bir birleşme, bir bütünlük ortaya çıktı. Hani olur ya bir eşya e, insana eline gelince veyahut da insan bir eşyaya emanetçi olarak gidince böyle bir bütünlük oluşur. Bu hal bizde de olmuştu. İlk kurbanımızı kestiğimiz zaman e, kurban edeceğimiz kuzuyu böyle pazarlık ediliyordu. Yanımızda da çok kıymetli sevdiğimiz bir abimiz vardı. E, pazarlık ediyorlardı. Ben şöyle kuzuya bir elimi attım. Bir şeyler hissettim. Bir bütünlük hissettim. Yani o kuzuyu benim kurbanım olduğunu hissettim. Bir birleşme. Musa Aleyhisselam da elini attı. O asayı tutunca bir bütünlük hissetti. Ve onun verdiği o neşeyle de artık sürüleri otluğa çıkaracak, sulamaya çıkaracak. İlk gün sürüleri alıp çıktı ama Şuayb Aleyhisselam böyle bir yürek burukluğu yaşıyordu. Ben acaba yanlış bir iş mi yaptım diye pişman oldu. E, emanet asayı vermiş Musa Aleyhisselam'a. Hemen kalkıp Musa Aleyhisselam'ın yanına gitti. Ve ey Musa dedi, o asayı bana geri ver. Geri ver de sana asalarımdan birini vereyim. O emanet asalardandır. <laughs> Musa Aleyhisselam ya Şuayb dedi, büyükler verdiğini almaz. Sen bana bu asayı verdin. Ben de bu asayı çok sevdim. Artık sana bunu geri vermem. Deyince bir ondan bir Musa Aleyhisselam'dan böyle biraz tartışma durumuna geldi. Şuayb Aleyhisselam o zaman dedi, burada bekleyelim de ilk geçen kişi kendimize hakem tayin edelim. Musa Aleyhisselam da kabul etti bu durumu.
Oradan ilk geçecek kişiye soracaklar. Mevzuyu anlatacaklar. O kişi de asanın kimde kalmasına karar verecek. Allah Azze ve Celle bir insan suretinde melek gönderdi. O melek oradan tam geçeceği sırada Şuayb Aleyhisselam'la Musa Aleyhisselam kendisini çağırdılar. Ve dediler ki bizim aramızda bir anlaşmazlık var. Bu asayı hangimizde kalması gerektiğine sen karar vereceksin. Meseleyi olduğu gibi anlattılar. O insan suretine bürünmüş melek de o zaman dedi, asayı yere bırakınız. İkiniz de almaya yelteniniz. Kim onu yerden kaldırabilirse, kim onu daha rahat alırsa asa onun olsun. İkisi de buna razı geldiler. Yere bıraktılar. Şuayb Aleyhisselam elini asaya attı. Asa dostlarım kaldıramadı. Asa öyle bir ağırlaştı ki, çünkü emanet artık sahibine verilmesi gerekiyordu. Şuayb Aleyhisselam ne kadar uğraşsa da asayı yerden kaldıramadı. Musa Aleyhisselam elini attığı gibi asayı yerden kaldırdı. Şuayb Aleyhisselam da gönlünü serinlemişti. Emanetin Musa Aleyhisselam'da kalması gerektiğini kendisi de anlamıştı. Ve böylelikle dostlarım Musa Aleyhisselam sekiz yıl boyunca Şuayb Aleyhisselam'ın sürülerine çobanlık yaptı. Öyle de asasını seviyordu ki asa da işini kolaylaştırıyordu. Başı çift çatallı olan, alt kısmı da yere gelen kısmı da sivri ve çengelli olan bir asaydı. O asanın da Adem Aleyhisselam'dan gelen bir asa olduğu söyleniyor. Yani Adem Aleyhisselam'ın kullandığı ve diğer peygamberlerin de ardınca kullandığı bir asa olduğu da söyleniyor. Musa Aleyhisselam sekiz yılını bitirdi. Artık önünde yeni bir e, hayat belirecek. Allah Azze ve Celle artık Musa Aleyhisselam'a peygamberlik verecek. Onu vazifeye gönderecek. Gönlüne öyle bir hasret ateşi saldı ki, gönlüne öyle bir hasret ateşi saldı ki Musa Aleyhisselam ailesini özledi, Mısır'daki dostlarını özledi ve hemen Şuayb Aleyhisselam'ın yanına geldi. Ya Şuayb dedi, aramızda sekiz yıl üzere akitleşmiştik. Gerisini, yani geri kalan iki yılı da ben bağışlarsam bağışlardım, bağışlamaz isem bağışlamazdım. Ya Şuayb, ben senin yanında iki yıl daha kalacağım. Ondan sonra Mısır'a doğru gideceğim. Bana artık müsaade edeceksin. Şuayb Aleyhisselam Musa Aleyhisselam'ın iki yıl daha kalacağına sevinse de aynı zamanda da hüzün gönlünü kaplamıştı. Çünkü dostlarım Musa Aleyhisselam hakikaten Şuayb Aleyhisselam'a bir evlat olmuştu. Bu da bize aslında Musa Aleyhisselam'dan bir nasihat olarak kalsın.
Biz evlendiğimiz zaman dostlarım, eşimizin anne ve babası bizim anne ve babamız oluyorlar. Net ve kesindir. Anne babamıza hürmetimiz ne zirvedeyse, hangi durumdaysa eşimizin anne ve babasına da aynı şekilde hürmet etmemiz gerekiyor. Musa aleyhisselam da Şuayb aleyhisselama tam bir evlat olmuştu. İşini kolaylaştıran, hizmetinde bulunan, malına sahip çıkan, kızlarına sahip çıkan bir evlat haline gelmişti. Şuayb aleyhisselam peki ya Musa dedi. O zaman dedi ben de senin bu cömertliğine karşılık, e, peygamberler cömertlikte yarışırlar. Onların üstüne cömert yoktur. Onlar öyle bir birbirleriyle yarışırlar ki ellerinden gelse canlarını verirler birbirlerine. Musa aleyhisselam bu ikramına karşılık Şuayb aleyhisselam da ya Musa dedi, seneye doğuracak hayvanlarımın yavrularını sana vereceğim. Ama annesiyle aynı renkte olmayanları vereceğim sana. Yani doğuracak kuzu beyaz renkte ise yavrusunda beyazdan başka bir renk varsa onu sana vereceğim. E şimdi Allah Azze ve Celle'nin ikramı da çok farklı olur. Allah birine bir şeyi vermeyi murad etse, bütün kainat bir araya gelse o nimetin önüne geçemez. O yıl dostlarım, yani Şuayb Aleyhisselam'ın yavruları Musa Aleyhisselam'a vereceği yıl bütün kuzular çifter doğurdu. Ve hepsi de benekli doğurdu. Hiçbiri annesiyle aynı renkte olmadı. Böylelikle Musa Aleyhisselam da kendisine ait bir sürüsü olmuştu ve en nihayetinde on yıl tamamlandı ve artık Şuayb Aleyhisselam'dan ayrılma vakti gelmişti. Ya Şuayb dedi, bana müsaade buyur. Ben Mısır'a ailemin yanına gideceğim. E tabi Musa Aleyhisselam'da aynı zamanda da tedirginlikler var. İşte Mısır halkı Musa Aleyhisselam'ı nasıl karşılayacak? Yani o Musa Aleyhisselam'ın öldürdüğü Kıpti unutuldu mu diye bazı kaygılar olsa da ailesini, malını hepsini toparladı ve Mısır'a doğru yola çıktı. Dedik ya Musa Aleyhisselam yol iz bilmez idi. Çünkü hiç Mısır'dan çıkmamış ve seyahat etmemişti. Medyen'e giderken de Allah Azze ve Celle bir melek görevlendirmiş. O melek Musa Aleyhisselam'a yol göstermişti. Ama Allah Azze ve Celle onu bir yere ulaştıracak ya, Musa Aleyhisselam'a yeni bir vazife verecek ya, peygamberlik verecek ya, Musa Aleyhisselam çıktığı yoldan farklı bir yola saptı ve yönünü kaybetti. Girdiği yolda da dostlarım öyle kuru bir rüzgar, öyle sert bir rüzgar esiyordu ki gök gürüldüyor, sert bir rüzgar esiyor. Musa Aleyhisselam'ın çocukları, eşi üşüyor. Hemen böyle sığınacakları bir yer buldular. Mağara gibi bir yer buldular. Sürülerini, çocuklarını, eşini Musa Aleyhisselam oraya yerleştirdi. Yağmur bastırdı.
Musa aleyhisselam hemen çalı çırpı bir şeyler bir araya getirdi. Onları yakmak istedi ki ailesi ısınsın. Ama ne yaptıysa dostlarım, o çakmak taşını, yani ateş çıkaracak taşını birbirine ne kadar vurduysa bir türlü ateşi yakamadı. Ne yaptı, ne etti ateşi yakamadı. Artık çocukları tamamen üşümeye başlamıştı. Musa aleyhisselam çaresizlik içerisinde, bitkinlik içerisinde bir sağa bakıyordu, bir sola bakıyordu, bir geriye bakıyordu. Acaba bir şeyler bulur muyum? Bir ses işitir miyim? Ateş bulacağım bir kor parçası bulur muyum diye sağa sola bakıp duruyordu ki Allah Azze ve Celle Tur Dağı'nda kendisine bir ateş gösterdi. Musa Aleyhisselam da ateşi görünce ailesine şöyle dedi. Ben dedi şu dağın başında bir ateş gördüm. Oraya gideyim, ya bize yol gösterecek birini bulurum veyahut da o ateşten bir kor parçası getiririm de ısınırsınız. Allah dostlarım kulunun ihtiyacı ile kuluna yaklaşır. Yani bir kul Allah'tan biraz uzaklaşsın, hemen ona biraz dert musibet verir Allah Azze ve Celle. Çünkü ihtiyacı olan odur. Allah'a onu o yakınlaştıracaktır. Hemen o kul ne yapar? Ellerini açar, ya Rabbi merhametine sığınıyorum diye Allah'a yalvarır. Yani kuluna ihtiyacı ile yaklaşır Allah Azze ve Celle. Hazreti Musa'nın da o an ateşe ihtiyacı vardı. Hemen o Tur Dağı'na doğru yola çıktı Musa Aleyhisselam. Ateşin olduğu yere doğru. Yaklaşınca onun bir ateş olmadığını anladı. Bir nur. Öyle bir nur ki bir ağacın içinde belirmekte. Ağacın yapraklarını öyle bir ışıldatıyor ki ama ateş yok, duman yok. Musa Aleyhisselam biraz korktu. Bir ses, ya Musa, ya Musa diye seslenince kendisine Musa Aleyhisselam o sesin heybetinden hemen yere çömeldi, yüzünü kapattı. Allah Azze ve Celle, Ravi diyor ki onun kalbini destekledi. Kalbini destekledi ki Musa Aleyhisselam o söze, o hitaba dayanabilsin. Musa Aleyhisselam yüzünü kapatınca lebbeyk, lebbeyk dedi. Allah Azze ve Celle ya Musa inni enallahu rabbul alemin. Ey Musa, ben Allah'ım, ben alemlerin Rabbiyim diye seslenince Hazreti Musa'nın yüreği artık o sesi işitmeye hazır bir hale gelmişti. Dedi ya Allah Azze ve Celle onun kalbini destekledik. Hazreti Musa Ya Rabbi dedi.
Sen bana yakın mısın? Ben sesini işitiyorum ama seni göremiyorum. Allah Azze ve Celle ya Musa dedi, ben her yerdeyim. Ya Rabbi bana yakın isen sesimi kısayım. Eğer bana uzak isen sesimi yükselteyim. Musa aleyhisselam ya Rabbi yakınsan sesimi kısayım biraz. Kısık sesle konuşayım. Eğer uzak isen sesimi yükselteyim. Çünkü Allah Azze ve Celle'nin sesi dostlarım, Hazreti Musa'ya bir ağaçtan seslendi Allah ama sesi bir cihetten gelmez. Bütün cihetten gelir. Her taraftan gelir. Allah Azze ve Celle ya Musa ben her yerdeyim. Senin de sesini işitiyorum. Şah damarından daha yakınım sana. Hazreti Musa ya Rabbi benim ailem üşümekte, ben buraya bir kor parçası almaya geldim. Onun da gönlü rahatlamıştı. Allah Azze ve Celle ya Musa senin aileni biz koruyacağız. Sen merak etme. Yaklaş diye Hazreti Musa'ya Allah Azze ve Celle emredince Hazreti Musa bir iki adım attı ki Allah ya Musa kutsal vadi Tuva'dasın, Tur dağındasın, çarığını çıkar. Hazreti Musa hemen eğildi, ayakkabılarını çıkardı. Allah Resulü miraca çıkarken, yani miraca, Sidre dediğimiz o bölüme gelince hemen eğildi ki ayakkabılarını çıkarsın. Allah Azze ve Celle ey Habibim ya Muhammed Mustafa ne yapıyorsun? Ya Rabbi ben Tur Dağı'nı hatırladım. Kardeşim Musa'ya ayakkabılarını çıkar demiştiniz. Ben de kutsal bölgedeyim, ayakkabılarımı çıkarmak istedim. Allah Azze ve Celle ey Habibim çıkarma ayakkabılarını, ayağının tozuyla kevnü mekan şerefyab olsun demişti Efendimiz'e. Ama Hazreti Musa'ya Allah Azze ve Celle ya Musa kutsal vadi Tuva'dasın, Tur Dağı'ndasın, ayakkabılarını çıkar. İşte Efendimizin özelliği, Efendimiz'e geçilen itimas. Allah Resulü öyle yaklaşmıştı Allah Azze ve Celle'nin huzuruna. Hazreti Musa ise ayakkabılarını çıkarmıştı. Sonra Allah sordu. Ya Musa o elindeki nedir? Hazreti Musa ya Rabbi ben buna dayanırım. Bununla sürüme yaprak dökerim ağaçların dalına vurarak. Ya Rabbi bu benim silahımdır. Bununla yırtıcı hayvanlardan kendimi korurum. Ya Rabbi bununla işte heybemi taşırım. Uzattı da uzattı. Saydı da saydı. Saydı da saydı. En sonunda dedi ki ya Rabbi bu asadır. Aynı mevzu İmam Gazali rahmetullah aleyh ile de geçecek. İmam Gazali Hazretleri bir gün uruç halindeyken, yani yükselme halindeyken, manevi bir murakabe halindeyken, tefekkürdeyken bakıyor ki bir kalabalık bir yere doğru gitmekte.
İmam Gazali Hazretleri de kalabalığın olduğu yeri seyrediyor ki oradan geçen biri İmam Gazali Hazretlerine doğru dönüyor. Ben diyor İmran'ın oğlu Musa'yım. Sen kimsin? Şimdi manevi bölgelerde, mana aleminde öyle bir peygamberin olduğu bir yerde olan kişi elbette ki Musa Aleyhisselam tanır. Mana sokaklarında bir peygamberin yürüdüğü yerde ancak bir peygamber ve veyahut da çok yüce makamda olan biri olur. Ben dedi İmran'ın oğlu Musa'yım. Sen kimsin? Ben seni tanımıyorum. İmam Gazali Hazretleri de bütün seceresini saydı. İşte ben Muhammed bin Muhammed bin dedelerinin, ataların ismini saydı. En sonunda Muhammed e, Hamid Gazali'yim dedi. Hazreti Musa sen dedi edebe yakışmayan bir şekilde cevap verdin. Sözü uzattın. Ben sana ismini sordum. Ebu Hamid Gazali diyebilirdin. Niye sözü bu kadar uzattın? İmam Gazali Hazretleri ya Musa dedi. Siz Allah Azze ve Celle ile konuşurken Allah Azze ve Celle sordu o elindeki nedir diye. Siz sözü epeyce uzattınız. Bununla da, buna dayanırım, bununla yaprak dökerim, bununla kendimi korurum. En sonunda da asa dediniz. Niye sözü o kadar uzattınız? Hazreti Musa da ben dedi Allah Azze ve Celle ile konuşuyordum. Sözü uzattım ki Rabbimin sözünü duyayım. Rabbimle çokça konuşayım. O yüzden sözü uzattım. İmam Gazali Hazretleri ya Musa ben Allah'ın ulul azım bir peygamberiyle konuşuyorum. Sözü uzatmayayım mı? Ben de sizin zatınızla fazla vakit geçirebilmek için, sizinle daha fazla konuşabilmek için sözü uzattım. Deyince Hazreti Musa tebessüm etti. Vallahi dedi benim salih kardeşim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ümmetimden öyleleri vardır ki Beni İsrail peygamberlerin mesabesindedir. Yani haşa onlardan üstün demiyor Efendimiz. Mesabesindedir buyuruyor. Ben şimdi diyor Hazreti Musa, ben şimdi o sözü anladım. Ey İmam Gazali diye bir mevzu da geçmekte orada. İşte dostlarım o Hazreti Musa'nın sözü uzattığı yer mevzu orası. Allah Azze ve Celle soruyu soruyor. Hazreti Musa sözü uzattıkça uzatıyor. En sonunda Ya Rabbi bu benim asamdır. Allah Azze ve Celle onu yere at ya Musa. Hazreti Musa asayı atınca asa dev bir yılana dönüşüyor. Hazreti Musa ürküp böyle bir çekiliyor bir köşe. Allah Azze ve Celle korkma ya Musa. Sen güvenli yerdesin. Güvende olanlardansın. Korkma.
Elini at ve yılanın ağzından tut. Hazreti Musa elini atıyor. Yılanın ağzına elini koyduğu anda o asası eski haline geliyor. Ya Musa diyor, elini koynuna sok. Hazreti Musa elini koynuna sokunca elini çıkarıyor ki eli nur saçan adeta bir fener gibi ışıl ışıl bembeyaz bir nura dönüşüyor. Hazreti Musa yine korkuyor. Allah Azze ve Celle korkma ya Musa. Onu tekrar koynuna sok. Tekrar koynuna sokuyor. Çıkarınca eli eski haline gelmiş. Allah Azze ve Celle buyuruyor. Ya Musa, bu Firavun'a karşı sana verdiğimiz iki mucizedir. İki burhandır. Git ve Firavun'a yumuşak söyle. Dostlarım, burada da aslında birçok mevzu var. Birçok açılacak konular var ama inşallah ileride açacağız. Yumuşak söyle diyor. Kime yumuşak söyle? Firavun gibi zalim birine yumuşak söyle. Hazreti Musa ya Rabbi diyor, ben Firavun'a gideyim ama ben onlardan birini öldürmüştüm. Korkarım ki onlar da beni öldürsünler, infaz etsinler. Allah Azze ve Celle ya Musa biz seni koruyacağız. Hazreti Musa ya Rabbi benim dilim fesih değil, peltektir. Hatırlayın çocukluğunda ağzına bir ateş körü atmıştı ya, böyle bir kor parçası ağzına atmıştı. Dili peltekleşmişti. Ya Rabbi dedi, benim dilim peltektir. Fesih bir lisanım yok. Beni kardeşim Harun ile destekle. Onu da bana vezir kıl. Allah Azze ve Celle ya Musa o zaman dedi biz bunu kabul ettik. Kardeşin ile pazunu güçlendireceğiz. Hazreti Musa kendine verilen bu büyük mükafattan kardeşine de pay istemişti. Ehli tasavvuf dostlarım bu konuyu açtıkça açar. Bir kimse eğer kendisine verilen bir nimeti kardeşi için de isterse Allah bu nimeti üzerlerine ziyade eder. Arttırdıkça artırır. Hani Allah Resulü buyuruyor ya, kendinize istediğinizi kardeşiniz için istemedikçe iman etmiş sayılmazsınız. Kamil iman etmiş sayılmazsınız. İşte dostlarım, ehli tasavvuf da kendisine bir nimet geldiği zaman hemen onu kardeşiyle bölüşmesini tavsiye ediyor. Çünkü böylelikle hem nimet ziyadeleşir, fazlalaşır, bollaşır, bir de tadı çıkar, tadı. Yani bir tek bana, hep bana insanı nereye götürür? Allah muhafaza benliğe götürür, kibre götürür ve benlik kibir çukuruna giren bir kimsenin de oradan çıkması neredeyse mümkün değil. Bu bize büyük bir nasihattır. Bize geleni kardeşimiz için de istememiz. Hazreti Harun ileride inşallah göreceğiz. Öyle bir destekçi oluyor ki Musa Aleyhisselam'a. Musa Aleyhisselam'ın en fırtınalı olduğu günlerde yanında dayanağı oluyor.
İnşallah bizler de öyle bir kemalete, kemalete ereriz ki bize gelen nimeti kardeşimizle bölüşürüz. Bölüşünce güçleniriz, çoğalırız. Ya Rabbi dedi, bana kardeşim Harun'u vezir olarak ver. Allah Azze ve Celle de bunu kabul etti. Ve dedi ki ya Musa, kardeşin ile pazunu güçlendireceğiz. Ve Musa Aleyhisselam'a bebekliğini hatırlattı Allah Azze ve Celle. Ya Musa dedi, sen e, bu durumdayken biz annene şöyle vahyettik. Sonra seni şöyle koruduk diye anlatınca, söyleşileri bitince Hazreti Musa artık vazifeye gitmesi gerekiyordu. Ya Rabbi dedi, çocuklarım orada kaldı. Allah Azze ve Celle ya Musa, onları biz koruyacağız. Sürünü de çocuklarını da biz koruyacağız. Seni ve kardeşin Harun'u da biz koruyacağız. Sen vazifene git. Hazreti Musa dostlarım Mısır'a doğru yola çıktı. Çocukları ve sürüsü o sığındıkları yerde dururken hava birden güzelleşti. Medyen'in halkından olan bir çoban da sürülerini otlamaya çıkarmış. O bölgelere girmişti. Gördü ki Şuayb Aleyhisselam'ın kızı orada. Tanıdı onları. Musa Aleyhisselam'ın eşi olduğunu, çocuklarını tanıdı ve dedi ben sizi Medyen'e geri götüreyim mi? Musa da gelince size Medyen'e döner. Sizin burada olmadığınızı görünce şüphesiz Medyen'e döner. O annemiz Safura annemiz de kabul etti ve böylelikle Musa Aleyhisselam'ın ailesi ve sürüsü de güvenli bir şekilde Medyen'e doğru gitmiş oldu. Musa Aleyhisselam da Mısır'a gitti. Mısır'ın Mısır şehrine girince annesinin yanına gitti. <clears throat> Eve girince annesi tanımadı onu. Musa Aleyhisselam vahyin vermiş olduğu ağır yükle vakarlaşmış, saçı beyazlamış, adeta sureti değişmişti. Kendini tanıttı. Ben Musa'yım dedi. Ev halkı kalktı, kendisine sarıldı. Kardeşi Harun da evdeydi. Hazreti Musa ya Harun dedi, seninle beraber Firavun'a Allah'ı anlatacağız. Tevhidi götüreceğiz. Benimle sen de geleceksin diye söyleyince Musa Harun Aleyhisselam lebbeyk dedi. Peki dedi. Başım üstüne dedi. Çünkü Allah Azze ve Celle Harun Aleyhisselam'ı da Musa Aleyhisselam gelene kadar hazırlamıştı. Anneleri iki evladını, iki cihangirini korkarak uğurladı. Korkarak, çünkü Firavun öyle şeddat biriydi ki Musa Aleyhisselam Allah Azze ve Celle'nin huzurundayken dedi ya, ya Rabbi bu bizi öldürür, bize zulmeder orada. Allah Azze ve Celle dedi ki ya Musa seni biz koruyacağız.
Annesi Musa Aleyhisselam ile Harun Aleyhisselam'ı saraya doğru uğurladı. Tam böyle saraya gidecekken kapısının önünde bu haftalıkta dersimiz burada bitiyor. İnşallah haftaya hep beraber Musa Aleyhisselam'ın yanında güçlü, vakarlı bir şekilde durarak Firavun'a la ilahe illallah'ı tebliğ edeceğiz. Musa Aleyhisselam tebliğ ederken biz de orada ona inanmış, ona iman etmiş kimselerden olarak hem tasdik edeceğiz hem de yanında dimdik duracağız. Allah'ın izni ve kuvvetiyle. Rabbim gecenizi, gecemizi mübarek eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Fatiha. Ma'as salavat.